Gel bakalım gel anam anam canım benim canım. Ekmeklerini getirdim. Sana üç ekmek sözüm vardı, üçünü de getirdim. Anahtar al abisi. Hani benim oğlum, hani hani benim oğlum, oğlum, anam. Ayağı sakat arka ayakları da.
Üç tane mi veriyor?
Heh, üç tane ver. Anam, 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 anam.
No, ne yapıyorsun la?
Çok güzel, nazik.
Annem, annem, koca kafalı.
Heh, önce böl böl yesin, böl böl yesin bir.
Dur dur. Şu tarafa doğru götürüyor ya.
Abi.
Heh.
Böl la bölsene.
Dur la dur, ama elimi sıkacak. Sus ya. Allah Allah, bir dakika geri gelir.
Ha. Gelmez o, gelmez abisi, gelmez.
Nasıl gelmez? Ekmeği göstereyim mi?
Onu yiyecek, iki tane daha borcumuz var. Üç ekmek borcum vardı yani o güzel hayvana. Aferin oğlum, ye oğlum, aferin.
Dur onu verme verme dur.
Aferin oğlum.
Ama tok gibi duruyor ha.
Tok olsa öyle yer mi?
Hadi böl böl hadi.
Baksana nasıl yiyor yazık.
Buraya bölelim.
Yo yo, onu yesin ondan sonra dur.
Hmm, hayır canım.
Bak anam anam can aç ya aç ya. Görüyor musun haliniz?
Dur bir yesin ondan sonra. Dur bir atma.
Aç ya.
Tutsun bir.
Yavaş yavaş vereceğiz daha yavaş. Yavaş daha vereceğiz yavaş. Alıp evine götürsek ne yapsak? Git gitmez ki, gelmez değil mi?
Gelmez o. Bu burada eğer yaşadıysa o kar yağışında falan, o zaman al bakayım.
Yo yaşadı, hep burada yaşıyor zaten bu.
At abi sen.
Ver abisi ha.
<laughs> Elimini yıkatalım.
Ayağı sakat arka ayağı görüyor musun bak. Canım aç ya.
Olsun, ben de sakat deyince çok sakat yürüyemiyor zannettim.
Yo yo.
İyiymiş var yine.
Herhalde onu araba e, çarpmış, kırılmış, eğri kaynamış. Sol arka ayağı. Canım ya şuna bak. Afiyet olsun oğlum, afiyet olsun. Gel. Gel bakalım.
Yapma. Ye adını.
Öbür bir tanesini de öbür geldiğimizde versin.
Yo yo.
Gel bakalım gel.
Öbür geldiğimizde veririz.
Gel bakalım gel. Gel. Canım benim canım canım.
Ver ver onu da ver.
Ver abisi onu da ver.
Ver.
Heh.
Ama maşallah ya.
Aç hayvan aç.
Bir tane daha verek mi baba?
Yok yavrucuğum yeter.
Yeter oğlum. Üç tane yeter oğlum.
Yazık doysun.
Yok bir daha veririz geldiğimizde.
Hadi biz sonra bir daha geleceğiz, tamam mı?
Bir sevelim baba. Durdur da video. Ama veremem başka.
Yok artık oradan bir de su iç. Yağ gibi.
Aferin. Sev abisi sev.
Çok kokuyorsun ama sen.
Olsun.
Çok kokuyor ya.
Doydun mu?
Ama ekmek arıyor.
Kapat kapısını.
Doydun mu?
Yerin kapısını kapat.
Bir daha ver. Ya ver bir daha. Ver aman.
Yok ya.
Ya vereyim ne olur.
Hayrımız yok mu? Ver ya. Ver bir daha ver. Bak
Anam verdi
Bekle abi.
bak bak.
ya.
Bekle bekle.
Bak.
O bak.
Al bakayım hadi git.
Dur bakayım.
Hadi maşallah dört ekmek yedin ya. Sonra gene geleceğiz. Hadi hoşça kal.